Dünya hayatı geçici bir oyalanmadan ibarettir mealindeki ayeti kerimeyi unutturmasın Rabbim bizlere. Bu dünya gelip geçici. Bu dünyanın içerisindeki her şeyle gelip geçici. Sadece ve sadece salih amellerimiz bizi kurtaracak olan, o halde aldığımız verdiğimiz nefeslerin tükeneceğini unutmayalım. Attığımız bakışlar sayılı, adımlar sayılı, amellerimiz sayılı. Biz bu dünyada yolcuyuz Efendimiz Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem dediği gibi. O halde bizler bu yolculuğu en güzel bir şekilde değerlendirelim. En önemli konulardan bir tanesi, hele de bu zamanda ehli sünnet vel cemaat inancını müdafaa etmek, yaymaktır. Buna sahip çıkmaktır. Allah Azze ve Celle bizleri ehli sünnet vel cemaat inancına sahip çıkanlardan, yayanlardan, müdafaa edenlerden eylesin.